Arkadaşlar, Siirt Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan ödev takip sistemi sorularının çözümleriyle birlikteyiz. 10 sorumuz var. Elektrik ve manyetizmaya giriş ile ilgili sorularımız olacak. Hemen birinci soruyla başlayalım. Sorumuz şu şekilde. Manyetik alan çizgileriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangileri doğrudur? Şimdi burada bir mıknatıs çizelim. Mıknatıslar arkadaşlar iki kutupludur. N ve S kutbu. Manyetik alan çizgileri N'den çıkar, S'e doğru arkadaşlar. Çıkış N'den, giriş S'ten olur ama içeride de devam eder. Dışarıda N'den S'e doğrudur arkadaşlar. N'den çıkar, S'ten içeri doğrudur. Ama mıknatısın içerisinde S'ten N'e doğrudur. Alan çizgileri mıknatısın dışında daima S kutbundan N kutbuna doğru demiş. Yanlış. Alan çizgileri mıknatısın içerisinde S'ten N'e doğrudur. Bu doğrudur. Manyetik alan çizgileri daima açık eğrilerdir. Hayır, kapalı eğrilerdir. Sürekli devam ediyorlar böyle. Alan çizgilerinin yönü her zaman batıdan doğuya değil, N'den S'e doğru, S'ten S'e doğru, içeri doğru, içeride. Yani belli bir yön olarak da belirtemeyiz. Dışarıda mı içeride mi ona göre belirtebiliriz. Alan çizgileri hiçbir zaman birbirini kesmez. Cevabımız B olur. Soru 2. Elektrik akımının manyetik etkisinden yararlanarak elde edilen mıknatısa arkadaşlar elektromıknatıs denir. Aşağıdakilerden hangisiyle bir elektrik devresinde güç hesaplanamaz? Güç arkadaşlar birim zamanda yapılan iştir. Hesaplanabilir. İşin yerine enerji değişimi de yazabiliriz. Çünkü iş enerjideki değişime eşittir. Elektriksel iş Q çarpı V bölü T diyebiliriz. Bu yok. Şimdi Q'nun yerine I çarpı T yazabiliriz. O zaman şöyle olur. V çarpı I çarpı T bölü T. T'ler sadeleşirse I çarpı V yazılabilir. Başka ne yapılabilir arkadaşlar? V'nin yerine I çarpı R yazarsak, I R yazarsak iki tane I olur. Dolayısıyla I kare çarpı R bu da olur. V eşittir I R'den arkadaşlar I'yi çekersek V bölü R olur. O zaman buradaki i'nin yerine V bölü R yazarsak V var. Bir de V bölü R yazarsak ne olur? V kare bölü R olur. Bu da olur. V, I, T enerjidir arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Yukarıdaki maddelerden hangileri bir elektromıknatısın manyetik alanını etkiler? Mesela bir bobinin arkadaşlar manyetik alan büyüklüğü 4K pi I bölü L çarpı N'dir. Buradaki sarım sayısı buradaki de akımdır. Potansiyel ise I çarpı R'dir. Şimdi sarım sayısı arttıkça manyetik alan büyüklüğü artar. Akımla zaten doğru orantılı. Akım arttıkça telin etrafında oluşturduğu manyetik alan artar. Potansiyel dolaylı yoldan, çünkü potansiyelin artması akımı, akımın artması manyetik alanı etkiler. Dolayısıyla üçüne de bağlı. Cevabımız A olur.
Üzerinden akım geçen düz bir telden D'ye kadar uzaklıktaki bir A noktasında oluşan manyetik alan B'dir. Yukarıdakilerden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar sonsuz uzunluktaki bir düz telin diyelim ki D kadar uzağındaki bir A noktasında manyetik alanı soruyorsa bir kere buradaki uzaklığa D dersek, yukarı yönde de bir akım geçiyorsa burada oluşan manyetik alanın büyüklüğü I bölü D ile doğru orantılıdır. Yani uzaklıkla doğru akımla doğru uzaklıkla ters orantılı. Aslında bu formül şöyledir. 2K çarpı I bölü D. Buradaki K da arkadaşlar ortamın manyetik geçirgenliğine bağlı. Bir de bunu da sağ el kuralıyla manyetik alanın yönünü buluyoruz. Sağ el derken baş parmağımız akımı gösterecek. Dört parmağımızı içeri doğru büktüğümüzde A noktasındaki manyetik alan içeri doğru olur. Dolayısıyla tel üzerinden geçen akıma bağlıdır. Burada görüldüğü üzere A noktasından uzaklığa D'ye bağlıdır. Tel ile A noktası arasındaki maddenin cinsine şuradaki K'ya bağlı. Dolayısıyla üçüne de bağlı, cevabımız D olur. Sağ el kuralı hangi büyüklüklerin yönünü bulur? Akım vasıtasıyla manyetik alanın yönünü burada göstermiştik arkadaşlar. Sağ elinizi açıyorsunuz. Baş parmak akım, dört parmağı içeri büktüğünüzde dolanarak manyetik alanın yönünü bulursunuz. Buradaki manyetik alan arkadaşlar şöyle daireler şeklindedir. Biz A noktasından geçeni bulmak istediğimiz için buradaki içeri doğru olacak. Onu belirtelim. Soru 7. Coğrafi kuzey ve manyetik güney kutup arasında kaç derecelik sapma açısı bulunmaktadır? Şimdi öncelikle dünyanın kabaca şeklini çizelim. Dünyamız arkadaşlar ekvatordan şişkin, kutuplardan basıktır. Şöyle dünyamızın bir eksen eğikliği var. Bu eksen eğikliğinden dolayı mevsimler oluşuyor. Şöyle bu aynı zamanda dönme eksenidir arkadaşlar. Yukarı taraf kuzey kutbu, aşağı taraf güney kutbu. Bu coğrafi kutuplardır. Bir de arkadaşlar manyetik kutup var. Manyetik kutup ise şöyle daha doğru çizelim. Şöyle arkadaşlar birbirlerini keserler. Yani dünyanın içerisinde büyük devasa bir mıknatıs varmış gibi düşünülebilir. Burası güney. Şöyle diyelim manyetik güney. Şurası da manyetik kuzeydir. Yani buradaki mıknatısın sanki burası arkadaşlar N, şurası S kutbu gibi düşünün. Biz dünya üzerinde bir mıknatısı tuttuğumuzda ne olacak arkadaşlar? S kutbu oraya yönelecek. Şöyle tam tersi oldu aslında. Evet, N. Şurası S. Mıknatısımız burada S kutbunu gösterecek. Yani kuzey kutbunu. Burada ise S kutbumuz, yani mıknatısımızın S kutbu N'e yönelecek. Bunlar arasında bir açı var arkadaşlar. İşte buna sapma açısı diyoruz. 11,5 derecedir bu açı.
10 volt değerinde 5 üreteç birbirine seri bağlanırsa devrenin toplam potansiyeli kaç volt olur? Yalnız burada üreteçlerin düz mü ters mi bağlanacağı söylenmemiş. Bunu da keşke belirtseydi. Çünkü şu anda benim çizdiklerim düz bağlanmış. Yani bunlar birbirini destekliyor. Aynı yönde akım geçiriyor. Fakat ters bağlansaydı birbirlerinin etkilerini azaltacaklardı. Dolayısıyla bu belirtilmemiş. Keşke belirtilseymiş ama sanırım bu mantıkla sorulmuş. 10 volt. Şimdi bunların toplam potansiyeli arkadaşlar 50 volt olur. Biri mesela ters olsaydı, işte bu ikisi ters olsaydı birbirini götürür 30 olurdu. Diğer değerlerde olabilirdi ama onu belirtmemiş. Biz de burada arkadaşlar düz bağlandığını düşünerek soruyu çözdük diyelim. Boyları eşit aynı maddeden yapılmış iletken tellerin yarıçapları oranı 1/3 olduğuna göre iletken tellerin dirençlerinin oranı nedir? Direnç eşittir Rho çarpı L bölü A'dır. Rho öz dirençtir. Yani maddenin cinsine bağlıdır. Ama soruda zaten direnç yapılan maddenin aynı madde olduğunu söylüyor. Boyları da eşit. Bu da boydur. Direnç arkadaşlar neymiş? Kesit alanıyla ters orantılı. Kesit alanı dediğimizde biz teli bir silindir gibi düşünürsek pi r kare ile doğru orantılıdır kesit alanı. Dolayısıyla 3 yarıçap şöyle hesaplanır. Pi çarpı 3R'nin karesi. Dolayısıyla 9 pi r kare yapar. 9 pi r, yani buradaki dirence biz R dersek buradakine R bölü 9 deriz. Bunların oranı da 9 kattır. Cevabımız C olur. 30 voltluk bir üreteç K eşittir 2, L eşittir 8, M eşittir 5 ohm değerinde 3 lamba birbirine seri bağlanırsa bu lambaların parlaklıkları için ne söylenebilir? 3 tane lamba bağlanmış arkadaşlar. 30 voltluk üretece. Şimdi şuraya yazalım. 30 volt K, L, M. Dirençleri de arkadaşlar 2 ohm, 8 ohm ve 5 ohm. Şimdi bunlar seri olduğu için devreden tek bir akım geçer ve bütün devreyi dolanır. Buradaki akım neyse buradan geçen, şuradan geçen, buradan geçen akımlar eşittir. Şimdi değerli arkadaşlar, parlaklık güçle alakalıdır. I çarpı V veya I kare çarpı R veya V kare bölü R'den bulunur. Şimdi bu üçünden de geçen akımlar aynı olduğuna göre parlaklık o zaman dirençle doğru orantılıdır. Bunun parlaklığına 2P dersem buranın parlaklığına 8, buranın parlaklığına da 5 derim. Dolayısıyla L büyük M'den, M de büyük K'dan olur. Cevabımız B seçeneği olur. Bu şekilde testimiz bitti. Gelecek sorularda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.